Hayır, hayır, yanlış yer oldu. Bak bak. Aa. Seni çekti onun. Heh.
Bak kara alıyor. Aynen aldı.
Bak. Elimde makine var kardeş.
Nasıl gidiyor bak bak. Yürü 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 yürü.
Ha.
Allah bak.
Abi onlar ne biçim cilve yapıyorlar biliyor musun bana?
Yapma ya.
Sabahları bir oturuyor böyle yere.
Yapma ya. Yaylım yapar gibi de. Nasıl?
Bu tarafa geçeceksin. Daha doğal olur.
Üç. Tamam oldu. Tamam. Özel kalemler. Ne olur ne olmaz. Tamam hadi görüşürüz. Allah rahmet eylesin. Ha 3.30 daha törenden sonra çıkacak da.
Ben dedim şapkayı alacak şimdi ama.
Ha, orada şu an 3.30'dan yani 4 gibi falan çıkar. Aynen.
Böyle çok uzaktan bakın.
Burada birçok hayvanlar yanında deve kuşu, bozırk sığırlar, siyah alaca sığırlar, akkeçi, tavukçuluk, arıcılık gibi hayvancılık faaliyetleri şu an devam ediyor.
Şu an deve kuşu çiftliğinde.
Şu an deve kuşu birimindeyiz. Burada 97'den beri aşağı yukarı 23-24 yıldır deve kuşu konusunda eğitim, uygulama amaçlı burada küçük bir sürümüz bulunuyor.
Kaç tane damızlık deve kuşunuz var hocam?
Şu an 12 civarında damızlık kuşumuz var. Bunlar dediğim gibi üretimden ziyade eğitim ve uygulama amaçlı hayvanlarımız diyebilirim.
Yılda kaç tane yavru üretim oluyor?
Dişi başına normal koşullarda 50 civarında yumurta, 25 civarında da civciv üretmek mümkün.
Peki bunlar satış oluyor mu hocam bu yavruların?
Tabii ki şu an üretimimiz fazla olmadığı için çok ciddi miktarda maalesef talep oluyor ama hepsine yetişemiyoruz. Bunlar talep sırasına göre isteyen üreticilere hobi amaçlı olsun veya başka amaçlı olsun yetişmek isteyenlere veriyoruz.
Nereler değerlendiriliyor hocam?
Ürünleri, birçok ürünü, değerli ürünleri var. Bunlar neler? İşte iki ana ürünü eti ve derisi. Bunun dışında tüyü, yağı gibi boş yumurta kabukları yine dekoratif amaçlı tüyler yine çeşitli amaçlarla değerlendirilebiliyor.
Normalde bunlar sıcak iklim hayvanı diye geçer ama burada ilk defa karla tanıştılar, kar yiyorlar.
Şöyle Anadolu'da fosilleri var. Yani
İlk defa.
Evet, sıcak iklim ilk defa karla tanıştılar herhalde.
evet. Bunlar evet bu sene ilk defa karla tanışıyorlar. Aslında Anadolu çok yabancı oldukları bir coğrafya değil. Fosillerinin Anadolu'da bulunduğunu görüyoruz. Ama insan nüfusunun artışıyla beraber hayvanların daha az insan olan bölgelere doğru kaçtığını, Afrika'nın işte güney bölgeleri başta olmak üzere sığındığını görüyoruz. Sıcağa ve soğuğa dayanıklı hayvanlar. Burada gördüğünüz gibi kışın kar olmasına rağmen kapalı barınaklarına girmek yerine dışarıda kalmayı tercih edebiliyorlar. Yazın sıcağına da oldukça dayanıklı. O nedenle dünyanın birçok ülkesinde deve kuşu aynı zamanda yetiştiriciliği yapılabiliyor.
Ne kadar hocam tanesi burada satışı? Yumurtası ne kadar? Tanesi ne kadar?
Yumurtası geçen yıl 200 lira civarındaydı. Civcivlerde yaklaşık 1000 TL civarında ama bu seneki fiyatlar henüz daha belli olmadı.
Yetişmişler ne kadar hocam?
Yetişmişler şöyle diyeyim, yakın zamandaki fiyatları bilemiyorum ama 1000, 1500-2000 dolar civarında olduğunu söyleyebilirim.
Satışını yapıyorsunuz abi.